Cumartesi pazarında futbol forma satışları, Türk futbolunun yükselişiyle birlikte rekor seviyelere ulaştı. Özellikle genç yetenekler Kenan Yıldız, Arda Güler ve La Liga' nın parlayan yıldızı Lamine Yamal'ın formaları büyük ilgi görüyor.
Nasıl gidiyor işler? Hangi formalar revaçta?
Şu an en çok formalarımız Kenan Yıldız, Arda Güler. Ondan sonra tabii birkaç tane de yabancı var. Lamine Yamal gibi. Ama
Gençlerden yoğun ilgi var mı bu konuda?
tabii Arda Güler'e çok var. Kenan Yıldız'a çok var. Ara sıra Barış Alper soruyorlar. Başka yok zaten futbolcu soranlar şu an. Şu an Avrupa'da çok tutuluyor. Avrupalılar da çok sormaya başladı artık. Eskiden bizim yani hiç böyle futbolcumuz sorun olmazdı böyle çok milli maçlarda. Şu an en çok Arda Güler'e soruyorlar. Hani Avrupa'yı insanlar gelip soruyor ama Avrupa'da yaşayan Türklerimiz de Kenan Yıldız'ı soruyor daha çok. Tabii onu daha çok seviyor ondan. Ama Avrupa'yı genel olarak İngiltere olsun, Fransa, Almanya olsun genellikle Arda Güler'i çok seviyor ve soruyorlar. Bayağı iyi satıyoruz yani.
Sağ olun, teşekkürler.
Bayağı formalar.